Merhaba, Vega Yazılım Eğitim Serisi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda ayarlar ekranımızı tanıtacağız. Ayarlar ekranı şu bizim programımızın köklü tanımlarının yapıldığı ekran. Burada diğer tanımlar içerisinde diğer tanımlar, özel kod tanımları ve şube hedef ciro tanımları diye 3 tane sekmemiz mevcut. Depo tanımların içerisinde deponuzu tanımlayabilir, lokasyon ve durumlarını belirtebilirsiniz veya gruplandırabilirsiniz. Depo ilişkileri ise bir deponun diğer depo ile olan durumunu bu sadece depo hareket belgelerinde aktif hale geliyor. Belirtebiliyorsunuz. Şube tanımları ise kendi şubenizi tanımlayabilir. Grup, lokasyon ve e-ticaret veya arşiv ve e-fatura kullanıyorsanız şube bazlı e-fatura serilerinizi buradan tanımlayabiliyorsunuz. Kasa tanımları ise kendi kasalarınızı tanımlayabilir. Açıklama ve gerekiyorsa muhasebe hesap kodlarını bağlayabiliyorsunuz veya para durumlarını, yani para birim durumlarını belirtebiliyorsunuz. Kart şube tanımı ise burada kendi şubelerinizin cari ve banka kartlarını gruplandırabiliyorsunuz. Şube bazlı cari ve banka kart tanımlayabiliyorsunuz. Cari stok tipleri ise burada kendi kullanıcı bazlı olarak hangi stok ve cari tiplerini görmesini istiyorsanız bunları belirtebiliyorsunuz. Yani kendi işle alakalı olan cari ve stok tiplerini görüyor. Bu durum, bu şeyde ise hataya daha az sebebiyet verebiliyor. Personel tanımları ise kendi personelinizi tanımlayabilir. Personel prim oranını belirtebiliyorsunuz. Veya hangi depoda hangi şubede çalışacağını, hangi durumda olduğunu, yani aktif, pasif, yani işten ayrıldığı zaman pasif hale getirebiliyorsunuz. Bu durumsa satış temsilcisi veya müşteri temsilcisi olduğunu belirtebiliyorsunuz. Daha sonrasında cari kart seri tanımları var burada. Cari kart seri tanımları açmış olacağınız her cari kart için kendisi firma kodu belirtiyor. Kendi seri verebilirsiniz. Kayıt numarasına gidebilirsiniz. Burada kapat diyorsunuz. Stok kart seri tanımları ise aynı şekilde hangi stok kartının hangi seriden başlayabileceğini, hane sayısını belirtebiliyorsunuz. Yani stok kodu, yeni stok kartı açtığınız otomatik olarak devam ediyor. Kendisi tekrar devam ediyor yani. Gider çeşitleri, gider yerleri ise burada gider çeşitlerini tanımlayabiliyorsunuz. Gider yerlerini tanımlayabiliyorsunuz. Yani depo veya üretim gider yerleri, pazarlama satış gider yerleri. Yani bu sizin aslında firmanız içindeki lokasyonlar. Burada da veya şubeleriniz olduğunu düşünün. Şube bazlı olduğunu düşünün. Bunların şube olduğunu düşünebilirsiniz. Şubelere göre ise gider kalemlerinizi belirtebiliyorsunuz.
İşlem dönemi mevcut. İşlem dönemi ise sizin belirtmiş olduğunuz tarihler içerisinde sadece işlem yapılıyor. Bu ne demek? Yani işlem kayıt alınıyor ama belge kaydedebiliyorsunuz ama belgeyi silemiyorsunuz veya oluşturamıyorsunuz yani. Buradaki tarihler dışındaki dönemlerde yapabiliyorsunuz. Onay süreç tanımları. Onay süreç ise siparişlerin onaylandı ve reddedildi durumlarını burada belirtebiliyorsunuz. Yani belgenin içerisinde durum mevcut. Ve bunları hangi renk isterseniz o renkte oluşmasını sağlayabiliyorsunuz. Örneğin yani bir sipariş durumunu belirttiğinizi düşünün. Yani belgenin onaylanıp onaylanmadığını, kontrol edip edilmediğini de varsayabilirsiniz. Bir faturanın kontrolünü sağlayabilirsiniz. Yani kim tarafından onaylandı veya kim tarafından düzenlendi şeklinde. Bunların da ayrıyetten kullanıcı bazlı yetkilendirmesi mevcut. Hangi tip için hangi işlem yapabilir? Şu alt ve üst limit dediği belge limitleri. Yani 2000 liranın üzerinde veya 5000 liranın üzerinde belgeye bakmasın. O yetki onun dahilinde değil tarzında işlemler yapabiliyorsunuz. Özel kod tanımlarına gelecek olursak, özel kodların carilerin üzerinde biz de raporlar için konuşacak olursak veya bir filtreleme diye düşünerek bunlar için özel kod tanımları belirtebiliyorsunuz. Yani tür mesela stoğun türü ne olabilir? Örnek verecek olursak işte ham maddedir, yarı mamuldür veya ticari maldır. Tamam. Bunları bu şekilde bir alt kırılım ise nedir? Beyaz etler, kırmızı etler tarzında. Bunları bu şekilde gruplandırabiliyorsunuz. Bu türler cari stok, kendi şubenin şeylerin, finansal belgelerin durumlarını falan. Buradan özel kodla belirtebiliyorsunuz. Şube hedef ciro tanımları ise şubenin belli hedeflerini, ciro hedeflerini buraya belirtebiliyorsunuz. Bu sadece bir rapor bazlı, bizim yönetici panelinde kullanılan bir raporlar için tanımlama ekranımız. Şimdilik bu kadar. İyi günler.